Yes millet, selamlar.
Evet.
Tekrar Casino Papel kanalındayız. Yanımda Engin var tekrar. Engin, bu oyunu biliyor musun?
Bu oyunu senden öğrendim abi. Başka hiçbir yerden görmedim.
Karnak Treasure enteresan bir oyun arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Güzel bir oyun. sekiz yüz lira maksimum beti var. Daha fazlasını oynayamıyoruz. Ben maksimum betten oynayacağım. üç tane scatter'ı bulduğumuzda bir oyun turuna giriyor. Bu kollekler ekranda gördüğümüz simgeleri topluyor. dokuz dokuz yani on liradan iyi geldi burası aslında. yirmi bin güzel ödeme. Kolleklerin iki x'i var, beş x'i var, e, refill'i var mesela.
Evet evet evet.
Kırmızı bir refill geliyor. Bütün ekranı tekrar dolduruyor. Bunlar aynı şekilde aynı zamanda e, free spin turları içerisinde de gelebiliyor. Artı bin altı yüz var mesela. Bunun üstündeki artı değer çok fazla da olabiliyor. Artabiliyor. Yani on bin olabilir, yirmi bin olabilir. Ekranda o geldiğinde yedi sekiz tane farklı e, coin de olabilir. Artık bunları coin demek istemiyorum. Ne bunlar tam belli de değil.
Girdin mi çıkamıyorsun ya. Aha girdik.
Girdik ve inşallah çıkamayız şu an. Bu arada.
<laughs> Mesajı verdik abi, oyuna mesaj veriyordum ben orada ya.
Bir saniye hemen o başlayana kadar. Geldim, hazır mıyız?
Hoş geldin abi. Amblemi de buldum ben ne olduğunu.
Hadi bak. Neymiş?
Abi Horus'un gözü.
Ha, Horus'un gözü.
Sağlık ve soylu gücü anlamına geliyormuş.
Tamam tamam. Aa bak, Respin özelliği geldi.
Full ekran.
İyi olur. O on iki güzel ödeme bu arada.
Güzel.
Nice bir on ikide yirmi de burada var.
Güzel.
Çok güzel geliyorsun oğlum.
Hadi bir yirmi daha.
Çok güzel geliyorsun be. Müthiş. Müthiş ödeme. Bakma sen.
Ay sonra da ver be.
Müthiş ödeme. Müthiş ödeme. seksen yedi çok iyi. Expand geldi de boşa geldi.
Ay yoktu ki.
Expand de bu arada bir tane olursa mesela üçe tamamlıyor. Açıyor yani. iki olursa da üçe açıyor. Mega Spin'imiz bomboş yalnız. Bu direkt bu ödemeyi yaptı ve bitirecek gibi duruyor bize. Ama gayet iyi bir ödeme. Yeterli bir ödeme.
Gayet yeterli abi.
Oha, Mega Spin boşken dönmeyecek o zaman şimdi. Aa, çok ilginç. İlk defa ilk defa Mega Spin'e hiçbir şey vermediği bir tur gördüm. İlk defa, ama olsun, seksen sekiz ödeme güzel.
Megaspin'e nasıl veriyordu bunu da abi?
Mega Spin'e aslında ekranda Free Spin boyunca topladığı tüm değerleri vermesi lazım. Ama bir tek Respin'de geldi bize değer. Geri kalanı gelmedi. Respin'deki değerleri de koymuyor oraya zaten.
Hmm,
Evet.
anladım.
Respin etra-, et-, esnasında yani mevcutta o sp-, R L'e bir şey gelmedi ya. Gelseydi de Respin döndürseydi oluyordu mesela.
Hı hı.
Yani gelseydi gelenleri önce içeri alacaktı, sonra Respin'i dö-, döndürecekti. Ekranda hiçbir şey yoktu. O yüzden hiçbir şey almadı. Respin'le gelenleri de eklemiyor. Anlaşıldı. Yani senin için anlaşıldıysa herkes için anlaşılır.
Ben anladım anladım abi. Hadi bir daha o zaman.
Okey yani. O zaman sorun. O da yanlış oldu bu arada kullandığım kelime. Affet, onu demek istemedim. Yani şu an sen anladıysan, anlatabildiysem sana herkese anlatırım babında.
<laughs>
Güzel ödeme bu arada.
Anladım abi, ben yanlış anlamadım.
Güzel bu arada. kırk dört K daha geldi.
Evet evet, yüz elli oldu abi.
Çok da bokunu çıkartmadan o zaman güzel başladık. Bu oyun da güzel bir içerik oldu bence. Bilmeyenler için de böyle aa, bence şeydir yani, hani oyun kendini göstermiştir. yüz kırkta da burayı bırakalım diyorum. Ne diyorsun?
Son bir tane daha bastın abi.
Biraz daha basacağız zaten. Güzel. Collect artı dört iki bin dört yüzde geldi.
O, oyun bıraktırmadı.
Gene yüz kırk dedik. Evet, yüz kırka kadar devam edin. Belki bir tur daha çalışırız. Şunu bir şöyle ikinci seviyeye alacağım.
Haydi.
Üçü gelecekse bu arada Bell Link oyunları gibi tık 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 yavaş dönüyor ve tık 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 diye atıyor.
Abi o yavaş gelince bir mutluluk geliyor var ya o Bell Link'lerde.
Yes.
Hadi bir daha yüz kırka kadar. Hadi girelim yine çıkmayalım.
on iki bin geldi gene. on altı bin total. İyi bence. İyi iyi.
Güzel abi.
Bu arada tekrar yüz yetmiş beşe çıkarsa alırım. yüz kırka çıkar, düşerse alırım. yüz yetmiş beş üst limitimiz gayet güzel olacak.
En mantıklı.
Buraya kaçla girdik Tyler'cığım?
Abi yine elli falandık işte.
Kalan elli var mıydık ya? Kalanla girdik sanki biraz gibi geldi bana. otuzda falan gibi geldi.
kırk sekiz elli falan değil miydi?
Emin değilim yani. Oynuyorduk arkadaşlar. O yüzden bilmiyorum. E, net olarak oyunlar değiştiriyoruz yani. Farklı farklı oyunlar oynadığımız için emin olamadım. Ama izleyenler bakıp baştan zaten göreceklerdir kaçta başladığımızı. yüz kırk kar olacak. İyi kar olacak her halükarda.
Gayet iyi abi. Gayet iyi. Hadi bir daha yüz kırka düşmeden.
Şöyle bir beş yüz, bir beş yüz, bir sekiz yüz, bir tane yüz, bir tane daha yüz, bir üç yüz, beş yüz, beş yüz, üç altı yüz, sekiz, on, yok olmaz.
Bir anda sekiz yüz. <chuckles> Olmuyor.
iki dört yüz de olur.
Şu an olur.
sekiz, on altı, yirmi dört yapabiliriz. Tam olmadı. Şurayı verir lan bence gene de. Ah!
Hadi.
Olmaya da bilir. Ah be! Neyse şunu verir demiştim.
Verdi en azından.
Onu aldık.
yüz bir tane de abi.
Evet, burayı yüz kırkla bırakıyoruz arkadaşlar. Farklı bir oyuna geçeceğim. Aynı kasayla yine Engin yanımda olacak. Güzel bir video çıkarsa onu da atarız.
Her türlü abi. İyi abi yüz kırk iyi yaptı burada ya.
Fena değil bence de.